Yunus Efendi haberi getirmiştir. Bu akşam varırız müstakbel gelinimizi istemeye.
İnşallah beyimiz.
Ne der? Yoklamadın mı ağzını?
Bu vakte kadar hanım anamı bunca şaşırmış görmüşlüğüm yoktur.
Ee, böyle nasip de sultan kızına çıkar hatun. Biz faniyiz. Yarın göçüp giden de bu koca mülk kime kalacak? Sırtımızı alıp götürecek değiliz ha.
Allah gecinden versin beyimiz. Hem istemezler mi? Burada beraber bir çatı altında bir ömür geçirelim. İsterler elbet. Yabancı yer isteyecek değiller ha.
İyi. İyi bakalım, iyi, iyi.
Uygun iseniz eğer. Kendi namımız için değil. Bacım ile Şahin'in meselesi için. Eninde sonunda evlenecek, yuvadan uçacak. Ama isterim ki onun için hayırlı olan ola. Var gününde herkes sultan, herkes kulun. Ama dar gününde öyle mi? Hem de Şahin nezaket sahibidir. Şairdir. İnce ruhludur. Bacıma nice muamele edeceğini bilmesem, sade varlık için ister miyim? Dara düşenin gönül darlığı da bitmez. Yunus Efendi, siz dergâh hayatı nedir bilirsiniz. Günün birinde bir dervişe varsın ister mi insan en yakınını? Bir hırka, bir lokma ile çoluk çocuk mu doya? Şeyh babam belli ki değer verir sözünüze. Edeple yanına varıp usulünce deseniz dinler elbet.
Yanlış anlamadınız beni inşallah.